Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Trabzonspor var. Trabzonspor'un gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle toparladığımız bilgiler çerçevesinde size aktaracağımız neler var? Onları hemen sunmaya başlayalım. Önce tabii içeride bir hareketlilik var. Yani Trabzonspor'un oyuncularına talip olan takımlar var. Yine gitmek isteyen, kalmak isteyen, gönderilecekler var. Onun dışında Trabzonspor bir yandan da işte stoper transferini bitirmek istiyor. Özellikle orta alana Fatih Tekke iki oyuncu istiyor. Santrofor transferinde gelişmeler var. Kanat transferi, bütün bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ve öncelikle nereden başlayalım? Öncelikle Cham'dan başlayalım. Tabii ki büyük umutlarla gelmişti Cham. 4 milyon euroya alınmıştı biliyorsunuz. Rennes, Nantes ve AEK oyuncuyu transfer etmek istiyor. 37 maçta 6 gol 12 asistle oynadı ama Trabzonspor'un beklentisini de hemen söyleyelim, 4'e almıştı. Eğer 6 milyon euroluk bir teklif gelirse memnuniyetle gönderebiliriz diyor. Hemen geçelim Danilo Sikan. Gerçekten bir farklı bakış açısı. İşte Şenol Hoca oynatmaya çalıştı. Fatih Hoca bazen şans verdi ama istediğimi alamadım intiba oluşturdu. Bütün bunlara baktığımızda Danilo Sikan'ın yeni sezonda Trabzonspor için doğru bir seçenek olmadığı anlaşılıyor. Tabii benim açımdan değil, Fatih Tekke açısından. Çünkü Fatih Tekke ona çok fazla şans verecekmiş gibi görünmüyor. Ve işte o oyuncuya Kopenhag talip oldu ve Fatih Tekke de gönderilmesine sıcak bakıyor. Belki de bir kiralama süreci de oluşabilir. Onu da vurgulamak isterim. Şöyle devam edelim. Malheiro gitti. Hepinizin bildiği gibi 7 artı 1 milyon euro ve Batagov'a transfer teklifleri gelmeye başladı. Hatta aynı paraları gördüğü iddiası var ama Trabzonspor Batagov'u bırakmak istemiyor. Tabii burada bir yorum yapayım. Ben Malheiro'yu niye bu kadar bir rakama bıraktı onu da anlamış değilim. Ama sonuç itibariyle kulüpleri yönetenler bu tür kararları veriyorlar.
Trabzonspor'un iki eski oyuncusuyla ilgili bir bilgi aktaralım. Aytaç Kara ve Abdülkadir Ömür'e de Samsunspor talip oldu. Daha önce Trabzonspor'da birlikte oynamışlardı. Bu iki oyuncuyu Samsunspor transfer edecek gibi görünüyor diyebiliriz. Ve sonrasında tabii ki en önemli noktalardan biri Mendy. Yani muhasebeci gibi hesap yapacak değilim. İşte şu kadar paraya geldi, şu kadarı düşecek, sonra %20'si gidecek vesaire muhasebesini yapmayalım istiyorum. Ama bildiğimiz bir şey var. Lens'ta, Rennes'den sonra, Nantes'tan sonra Lens'ta oyuncuyu istiyor. Yani Fransa'da bir pazarı var oyuncunun, öyle söyleyelim. Menajer görüşmelerinin devam ettiğini söyleyelim. Tabii sözleşmeli bir oyuncu olduğu için kendisinin görüşmesi mümkün değil. 2027'ye kadar sözleşmesi var ama gitmek istediğini net bir şekilde ortaya koymuştu. Yani Avrupa'ya transfer olmak istediğini söylemişti. Bakalım bu noktada nasıl bir süreç işleyecek, onu da söyleyelim. Trabzonspor'da hemen şunu da vurgulayalım. Visca, Nwakaeme ve Savic ile sözleşmenin feshedilmesi isteği var. Barisic zaten sakattı biliyorsunuz. Lundstram'ı de göndermek istiyor Trabzonspor. Ama tabii git demekle oyuncular gitmiyorlar. Onu da söyleyelim. Sözleşmesi olan oyuncular eğer göndermek istiyorsanız belli bir bedel ödeyerek göndermeniz gerekiyor o oyuncuları. Gelelim Uğurcan Çakır'a. Uğurcan Çakır için işte Fenerbahçe istiyor, Galatasaray istiyor vesaire gibi haberler var. Bir kere şunu söyleyelim. Yani biz tabii beyanı esas almak durumundayız. Başkan beyanında dedi ki Türkiye'de herhangi bir takıma gitme ihtimali yok. Vermeyiz Trabzonspor'un kaptanını dedi. Ama yurt dışından gelen tekliflere açığız. Zaten kendisine de söyledik. Önünü de açacağız dedi. Ve şimdi Monaco'nun 10 milyon euroluk teklifi 13 milyon euroya çıktı. Bu arada çok dikkat çekici bir konu. Arda Turan da Shakhtar Donetsk teknik direktörü olduktan sonra Uğurcan Çakır'a talip oldu. Şimdi beklenti Trabzonspor'da 15 milyon euro. Eğer 15 milyon euroluk bir beklenti olmazsa oyuncuyu o konuda da satmak istemiyor Trabzonspor. Tabii ki anlaşmayla söz konusu olacak. Çünkü Trabzonspor'un ona bir sözü var. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Şimdi stoper konusunda sürpriz bir gelişme oldu. Onu söyleyelim. Vitor Hugo ki gerçekten iz bırakarak gitmişti Bahia'ya. Transfer olasılığını gündeme getirdi. İşte iyi anılar deyip bir Trabzon paylaşımı yaptı ve buradan çıkan sonuç, acaba Trabzonspor'un bu kadar çabuk bir stopere ihtiyacı olduğu dönemde Vitor Hugo gelip tekrar Trabzonspor'da oynar mı sorusu ortaya çıktı. Onu da söylemem gerekiyor. Tabii bu tamamen bir istek de olabilir. Bir istekten daha bahsedeceğim. Ama sonuçta Kendini hatırlatmak diye de değerlendirebilirsiniz. Nitekim bu manada Görkem Sağlam biliyorsunuz Hatay Spor'da oynamıştı. Daha önce Giresunspor, sonra Hatay Spor. İşte o da ben Trabzonluyum diyor. Ailem, annem, babam Trabzonlu. Hayalim Trabzonspor formasını giymekti diyor. Ve Fatih Tekke'nin kararını bekliyor. Bakalım Fatih Tekke Görkem konusunda ne düşünecek? Yerli oyuncu olması çok önemli bir konu. Onun için de bence düşünmesi gerekiyor Fatih Tekke'nin. En azından orada bir seçenek olabilir. Ve eldeki oyunculara göre de daha çabuk. Onu da özellikle söyleyeyim, orta saha oyuncularına göre. Bu arada Başkan Ertuğrul Doğan 17 Haziran Salı günü saat 13'te bir sponsorluk anlaşması paralelinde basın toplantısı düzenleyecek ve orada da transferle ilgili açıklamalarda bulunacak. Onu da bir küçük not olarak hemen ekleyelim ve devam edelim. Şimdi içeride yani Süper Lig'de oynayan oyunculardan iki tane transfer gelişmesi var. Daha önce duyurduğumuz bir Maestro var. Ama Maestro ile ilgili Fatih Tekke'nin de Trabzonspor'un da düşüncesi bekleyelim, sona doğru karar verelim diyor. Tabii bu arada oyuncu gitmezse, neden böyle söylüyorum? 1,5 milyon euro istedi Adana Demirspor. Daha elit bir oyuncu alabilirsek ona yönelelim. Olmazsa elimizde ya da cebimizde dursun diyorlar. Onu özellikle söyleyelim. Bir diğer oyuncu da yine yerli oyuncu olması açısından çok önemli. Gökhan Sazdağ ki Fenerbahçe maçını tek başına çözen oyuncuydu. Hatta bir dönem Galatasaray'a gidiyor gibi iddialar da ortaya çıkmıştı. Trabzonspor Kulübü ile görüştüğü iddialarını yalanladı. Yani işte sözleşmesi olan bir oyuncu olarak zaten Kayserispor Kulübü de biz Trabzonspor'dan böyle bir şey beklemeyiz dedi. Ama Gökhan Sazdağ'ın ki ihtiyaç da var. Gitmek istediği Trabzonspor'a çok net. Bir yılda sözleşmesi kaldı. Bence uygun şartlarda bitebilecek bir transfer olduğunu da net bir şekilde vurgulayabiliriz. Şimdi şöyle devam edelim. Tabii ki bazı isimler gündeme geliyor ama ben bazı isimlerin gündeme gelen isimlerin çok da gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Şimdi Onuachu konusunda ödeme krizi var. Yani işte şu kadarını peşin verelim, bu kadarını. Kime? Oyuncuya değil. Southampton'a 3 yıllık bir sözleşme yapmak istiyor. 5 milyon euroyu hemen ödeme olarak almak istiyor Southampton. Ama işte Trabzonspor 2 verelim, işte şu 2 daha sonra verelim türünden böyle bir pazarlık süreci içerisinde ve bence yanlış yapıyor. Bir an önce Onuachu'yu bitirin. Bir kere santrofor Derdinden kurtulun derim ama tabii ki yani ne kadar ucuza alırsak o kadar kar, ne kadar vadeyi uzatırsak o kadar kar diyorlar. Ama bu arada oyuncu elden kaçarsa daha da kötü bir durum oluşacaktır. Hemen onu söyleyelim. Hemen şurada bir sakatlıkla ilgili bir duruma bakacağım. Çünkü benim bildiğim kadarıyla sakatlığı çok ciddi bir şekilde devam ediyor. Çünkü bir isimden bahsedeceğiz şimdi biraz sonra. Onunla ilgili durum gerçekten de hadi ismini de hemen söyleyeyim. Amine Harit'ten bahsedelim. Oyuncu gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ama 2024-25'te alt baldır sakatlığını tam kaç kere yaşamış? Tam 3 kere yaşamış. 1.31, 1.35, 1.30 gün oynamamış. Bir de kas yaralanması yaşamış. 4, 8, 11, 17 maç kaçırmış. Yani bugün gazetelerde var, televizyonlarda var ama Amine Harit bence çok da gündemde olacak bir isim değil. Onu özellikle söyleyeyim. Bu kadar sakatlık yaşayan bir oyuncu ki sezon içerisinde 3 kere 4 kere sakatlık yaşamış oyuncu çok zor ama bir 10 numara olduğunu söyleyelim. Ama ondan daha öne yazılan isimler var. Hemen onlarla devam edeyim. Albert Krombaek'te Trabzonspor 1,5 milyon euroluk bir kiralama teklifi yaptı ki Southampton'dan gelecek. Orada oynadı çünkü. Rennes'in oyuncusu. Şimdi çok ilginç. Yani Onuachu'yla tekrar birleştirmek mümkün. 23 yaşında bir 10 numara. Önceliğin onda olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Bunu da bir yere yazalım. Bunun dışında stoper transferinde Çaleta-Çar zaten zaman zaman gündeme geliyor. Hırvat stoper Lyon'da oynuyor. Çok fazla süre bulamadığı için ayrılmak istiyor. Bu da çok net. Beşiktaş'ın da istediği bir stoper olduğunu hemen söyleyelim. Ve son olarak da bir scout transferinden bahsedelim. Colo Colo Şişli takımı, Şili takımı özür dilerim biliyorsunuz. Lucas Cepeda'nın transferi sol kanat olarak konuşuluyor. Ama oyuncuyu 22 yaşındaki oyuncuyu Southampton'ın da takipte olduğunu söyleyelim. Evet, genel olarak Trabzonspor'un şöyle bir gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.